Mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün melemen yapıyoruz. Böyle domatesleri ayırtladım. Suya koydum, hortumla bir güzel leğene koydum, yıkayacağım. Burada da biberlerimiz var. Melemenlerimizi koyacağız. Bahçeden toplanmış. Öyle yıkayacağım, içini temizleyeceğim. Bugün melemenlik yapıyoruz. Hadi Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Bize kolay gelsin. Evet, melemenlerimizi böyle koyduk, kaynıyor. Dilimledim. İçlerini aldım. Bu rondoda çekiyorum. Niye de biraz yeşil biber doğradım. İçine de biraz ayçiçek yağı koydum. Onu biraz artık pişireceğim. Sonra domateslerimi ilave edeceğim. Domateslerimi böyle doğradım. Sade başlarını aldım. Şimdi böyle rondoya koydum. Rondoda çekiyorum. Domateslerim böyle var. Alacağım böyle rondoya koyup direkt çektim. Çok da ufatmıyorum. Biraz böyle hafif diri kalıyor. Rondoda kabuk mabuğu hepsi beraber çekiliyor. Daha da iyi oluyor. Şimdi domates. Bunu da güzelce bir hafif bir öldüreceğim. Ondan sonra üzerine domateslerimi de güzelce kaynıyor. Tabii sade bundan bitmedi. Diğerlerini de hazırladım. Domates de koydum. Birazına biber kattım. Melemenlik, biraz da böyle sos, herhangi bir başka şeylerle kullanma için böyle doldurdum. Allah bereketini versin inşallah. Melemenlerim tam kıvamını aldı. Şimdi şişelerime boşaltıyorum. Böyle şişelerimi Şişelerin kapaklarını hep kaynattım. Hemen kaynar kaynar böyle doldururum kavanozları, kaynar kaynar içine kapatıyorum. Melemenlerim oldu. Allah hayırlı yedirmeyi nasip eylesin. Böyle yaptık. Hoşça kalın, mutlu kalın. Allah'a emanet olun. Beğenip paylaşmayı da unutmayın.